Yeni Pakistan dizisi Mutlu Ol yeni bölüm analiz videomuza hoş geldiniz. Yeni bölüme geçmeden önce dizimiz hiç bitmesin bir ömür boyu devam etsin final olmasın diyenler alt taraftan videoyu beğensin sayımızı bilelim. Akşam olmuş, Hena pencereden gökyüzündeki yıldızları izliyordur. O sırada büyükanne ve Rumi birlikte yatakta uyuyorlardır. Rumi uyurken elini büyükannenin üzerine atar. Bunun üzerine büyükanne uyanıp Rumi'ye geri çekil, neden gidip kendi odanda uyumuyorsun, korkma annen az önceki konuyla ilgili sana hiçbir şey söylemeyecek, ben buradayım der. Rumi uykulu bir şekilde büyükanneye uyu büyükanne deyip uyumaya devam eder. Büyükanne Rumi'nin yeniden uyumuş olduğunu fark etmez ve ona sen burayı ele geçirdin, şimdi Hena nerede uyuyacak diye sorar. Hena büyükanneye ben her yerde uyurum büyükanne der. Büyükanne Hena'ya tamam, ne yapmak istiyorsan onu yap der. O sırada Hena'nın telefonu çalar. Hena masanın üzerinde bulunan telefonunu eline alıp kimin aradığına bakar. Büyükanne Hena'ya Şafak'ın nesi var, neden her gece arıyor, ona seni her gece aramamasını söyle deyip uyumaya devam eder. Daha sonra Hena evin bahçesine gidip telefonu açar. Arayan Köram'dır. Hena sinirli bir şekilde Köram'a sana seninle konuşmak istemediğimi söylemiştim Köram der. Köram Hena'ya o zaman benimle konuşma, sen sadece söyleyeceklerimi dinle der. Hena Köram'a sana yapma dedim der. Köram Hena'ya bunu yapmayacağımı mı sanıyorsun Hena, bunca zorluktan sonra seninle konuşma fırsatı buldum der. Hena Köram'a daha ne kadar benden şans istemeye devam edeceksin, annene daha bizden bahsetmedin bile der. Köram üzgün bir şekilde Hena'ya bana biraz daha zaman ver, teyzeme ve amcama borçluyum, kendi ayaklarımın üzerinde durmam ve onlara iyiliklerinin karşılığını vermem gerekiyor, en azından bir şey deyip sözüne devam edecekken Hena Köram'ın sözünü kesip ona kimse karşılığında bir şey elde etmek için sana yardım etmiyor, aksi takdirde zaten bunun adı nasıl iyilik olabilir ki? Der. Köram Hena'ya ne demek istediğimi anlamıyorsun der. Hena gülümseyerek mutlu bir şekilde Köram'a tamam, o zaman bana ne demek istediğini açıkla der. Köram derin bir nefes alıp Hena'ya gecenin bu saatinde sana iyilik ve borçlu olmanın anlamını anlatacağımı mı sanıyorsun? Der. Hena gülümseyerek Köram'a o zaman bana bu saatte başka ne yapacaksın? Der. Köram gülümseyerek Hena'ya senin gülüşün için her şeyi yaparım, öğleden sonra bana kızgındın der. Hena Köram'a sana artık kızgın değilim der. Bu şekilde Hena ve Köram uzun bir süre mutlu bir şekilde konuşurlar ve daha sonra telefonu kapatırlar. Hena Köram'la telefonda konuştuğu için çok mutludur. O sırada Hena'yı arkadaşı arar. Arkadaşı sinirli bir şekilde Hena'ya telefonun neden bu kadar uzun zamandan beri meşguldü, gece gece kiminle konuşuyordun?
Diye sorar. Hena lafı ağzında geveleyerek arkadaşına aslında ben deyip sözüne devam edecekken arkadaşı Hena'nın sözünü keser ve heyecanlı bir şekilde ona neyse beni dinle, Sadaf düğününün temasını belirledi, düğünde giyilecek renkler sarı ve pembe olacak, sana çok ilginç bir şey söyleyeyim, zaten bu renklerde çok güzel bir elbisem var der. Hena düğün kıyafeti olmadığı için çok tedirgin olur ve arkadaşına ne cevap vereceğini bilemez.